Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncumuz Afra Saraçoğlu'nun Elle Türkiye dergisinden görüntülerini ve tatilden olan özel fotoğraflarını yayınlıyoruz. Güzeller güzeli oyuncumuz yaz boyunca çalışacak ve birbirinden özel projelerde bulunacak. Tabii ben de tüm yenilikleri sizlere iletmeye devam edeceğim. Afra Saraçoğlu sevilen markaların ve dergilerin aranan yüzü, birbirinden muhteşem pozları ise çok beğeniliyor. Bu yakınlardaki açıklamasında belirtti ki gelecek sezon hiçbir projede yer almak istemiyor. Afra Saraçoğlu'nu dört gözle bekleyen fanlar e, bu habere üzüldü. Herkes yeni sezonda yeni bir diziyle yeniden Afra Saraçoğlu'nu ekranlarda görmek istiyordu. Fakat açıklamasında hiçbir projede bulunmayacağını söyledi. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Eğer videomu beğendiyseniz ve bu tarz videolar görmek istiyorsanız kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarımı